Dilan bu süreçte çok gerildi baba. Birkaç gün uzaklaşmak ona iyi gelecek.
İyi düşünmüşsün oğlum. Zor zamanlar geçirdik. Bu tatil ikinize de şifa gibi gelecek. Hem kafanız dağılır biraz ha.
Sağ ol baba. Baba, şu davayla senin ilgilenmeni istiyorum. Bir gelişme olursa bana söylersiniz.
Tamam oğlum, ben haber veririm. Sen burayı düşünme. İnşallah o girdiği delikten bir daha çıkamayacak Cevahir denen musibet.
İnşallah.
Kızım, hazırlandınız mı?
Evet Kudret Baba. Baran'ın işleri işte. Sürpriz yaptı yine bana.
Gayet iyi düşünmüş kızım. Biz de onu konuşuyorduk şimdi. Biraz dinlenmek ikinize de çok iyi gelecek.
İnşallah.
Ay maşallah maşallah. Aslan torunum benim. Hadi çocuğu daha fazla üşütmeyin, siz bir an evvel çıkın yola.
Öpeyim baba. Allah'a emanet olun.
Selametle oğlum. Dikkatli gidin.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun kızım. Güle güle. Hadi. Hadi.
Görüşürüz baba.
Nasıl olur avukat? Ha? Dava süreci tehlikeye girdi ne demek?
Cevahir Bey lütfen. Hastanedeki koruma ifade vermiş. Maalesef sizin isminizi açıkça beyan etmiş.
Allah'ın cezası Hasan. Beceriksiz herif.
Cevahir Bey, lütfen sakin olun.
Sakin olamam. Sakin olamam avukat. Bak ne yap, et, beni buradan çıkar. Yoksa seni de yanına götürürüm. Avukatlığını yakarım, anladın mı beni? Ha?
Kuzum Cevriye, sen git biraz bebeşle ilgilen. Yasmin'i biz hallederiz burayı. Çok yoruldun zaten.
Yok yengem yok. Zaten Diloş uyuyor. Asıl sen otur. Sen yoldan geldin kız. Dinlen az.
Aynen öyle anneciğim. Bak sen git babamın yanına otur. Zaten heyheyleri üstünde, biraz gazını alırsın.
Şimdi onun kızı gidiyor ya, pek gazını alamaz o.
Kenan duymasın.
Babacığım bak senin için vişneli yaprak sarması yaptım. Hı? Özlemişsindir. Al bakalım.
Çok güzel olmuş benim güzel kızım. Ellerine sağlık.
Ay, afiyet olsun canım babam. Aa, kız Cevriye abla biz börekleri unuttuk ya.
Kız koş koş. Yanmasın Allah akıllı. Nerede bu kızın ya? Dur dur geliyorum dur.
Kenan, yapma böyle. Yasmin üzülecek.
Ne yapayım hanım? El bebek gül bebek büyüttüğümüz biricik kızımız evleniyor. Kolay mı?
Zor. Ama hayat işte. Çocuklar doğuyor, büyüyor. Sonra da yuvadan uçup gidiyorlar.
Öyle, öyle de hanım. Küçücük kızımızın bahçede koşturup oynaması daha dün gibi. Her şey gözümün önünde. Şimdi kendi yuvasını kuracak. Hem şu Harun denen çocuk iyi mi kötü mü? Kızımıza bakabilecek mi? Onu üzecek mi? Kafamda deli deli sorular.
Kenan, bak kızımız bu Harun'u sevmiş. Hem sen demez misin bizim sülalede en akıllı evliliği yapan Cevriye diye?
Derim, derim ama...
Aması maması yok. Bak sen Cevdet'i nasıl seviyorsun, sayıyorsun. Bu Cevdet'in yakın arkadaşıymış. Hem bile bile kızımız ateşe atmazlar. Senin için rahat olsun.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Eyvallah. Yine bekleriz abim.
Abi afiyet olsun. Görüşürüz. Geleceğim dükkanına. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Oo birader hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol Ceva. Var mı hareketlilik?
Yok ya yok hiçbir şey yok. Birkaç müşteri geldi. Onları da hallettim zaten. Sipariş de yok. Neyse. Sen anlat bakayım. Müstakbel damat. Heyecan var mı heyecan? Ha?
Tavanda. Vallahi elim ayağım karıncalaşmaya başladı yani.
<laughs> Oğlum bir dur sakin ol ya. Bu daha tanışma. Allah Allah bunun istemesi var, nikahı var, düğünü var. Oo.
Vallahi acaba çok zor işlermiş bunlar ya.
Zor kardeşim, zor işler de. Yani her zaman insanın başına gelmiyor hayat. Tadını çıkar, tamam mı? Neyse ben çıkıyorum. Sen giyin kuşan hazırlan, dükkanı da kapat gel. Tamam hadi.
Ya Cevo bana bak.
Ha.
Sen şimdi şu Peder Bey var ya. O nasıl biri ya? Yani öncesinde bilmem gereken bir şey var mı? Ne bileyim bir taktik falan versen bana.
Yok kardeşim, taktik falan yok. Çünkü Kenan dayı samimiyetsizlikten hiç hoşlanmaz. Kendin olacaksın, akışına bırakacaksın, olacak bitecek. Tamam mı?
Öyle mi diyorsun ya?
Öyle diyorum tabii oğlum. Hazırlan, heyecan heyecan yok. Süper gel, müstakbel damat. Aslanım benim be. Hadi görüşürüz.
Vallahi bu Kenan Bey baba da tam benim kafadan gibi ama. Hadi hayırlısı bakalım inşallah. Şimdi. Takılma takılma.
İnanmıyorum sana. Demek sürprizim buydu.
Evet. Hoşuna gitti mi?
Hem de çok. Dünyaları verdin yine bana.
E hadi o zaman girelim küçük dünyamıza. Gel. Geç.